Merhabalar sevgili yay ve yükselen yaylar. yirmi iki Ağustos'a kadar Güneş Aslan Burcu'nda sizin doğum haritanızda dokuzuncu evinizde seyahat edecek. dokuzuncu ev konuları çok fazla, çok geniş. Güneş'e Merkür de burada retro harekette eşlik ediyor. on sekiz Temmuz'dan beri retro harekette ve bu etki on iki on üç Ağustos'a kadar da devam edecek. E, Merkür'ün geri hareketiyle beraber sizin doğum haritanızda dokuzuncu evinizin konuları etki alacak. Ve sevgili yaylar, yirmi iki Ağustos'a kadar gündeminiz, hayata bakış açınız, inançlarınız, hayat görüşünüz, dünya görüşünüz buralarda odağınız olacak. Merkür Retro'dan dolayı bunlarla ilgili geçmişte çözemediğiniz konular yine zihninizi yoracak. Yine hayata bakış açınızı belki sorgulayacaksınız. Bu konularla ilgili bocalamalar yaşayabilirsiniz. Bu etki on iki Ağustos'a kadar devam edecek. Ondan sonra hayata bakış açınız, hayat görüşünüz, inançlarınız, değerleriniz e, daha rahat olacak. Hani en azından o retrodaki gibi durmadan hani kafanızda kurup durmayacaksınız. dokuzuncu ev yurt dışı bağlantı konuları da anlatıyor. Yurt dışındaki e, belki bir ticari faaliyetleriniz vardır. Belki yurt dışında bir tanıdığınız vardır. Veya bir vize başvurunuz olacak. Pasaport başvurmak, e, pasaport için başvurmak isteyeceksiniz. Yurt dışına çıkmak istiyorsunuz. Bununla ilgili bir seyahat planınız var. Bunlar gündeminizde olacak. dokuzuncu ev eğitim alanında anlatıyor. Özellikle üniversite hayatını, liseden sonraki eğitim durumunu anlatıyor. Belki bunlarla ilgili gündemleriniz olacak. Veya mesela üniversite okudunuz, bitirdiniz, başka eğitimler almak istiyorsunuz. Bunlarla belki ilgileneceğiniz bir dönem olacak. Ee, akademik konular hayatınızda yer alacak bu ay. Veya mesela tam üniversite sınavlarının belli olduğu tercih zamanları, belki birçok yay burcu bunlarla çok e, uğraştığı, ilgilendiği bir zaman dilimine giriyor. on iki Ağustos'a kadar belli bir sınavınız varsa önünüzde o sınava girmek zorunda kalırsanız eğer Merkür Retro e, olduğundan e, okuduklarınızı çok anlamakta e, yani anla, anlamakta zorluk çekebilirsiniz. En azından bu dönemde sınava girecekseniz on iki Ağustos'a kadar e, okuduğunuz her türlü evrakları çok iyi okuyun. E, bunun faydasını göreceksiniz. E, dokuzuncu ev mahkemelerimizi de anlatır. Eğer bir davanız, yasal bir süreciniz var ise on iki Ağustos'a kadar bunun haberini alırsanız buna çok dikkat edin. Çünkü yalan yanlış bir haberle karşı karşıya gelebilirsiniz. Aldığınız haberin tam tersi çıkabilir. E, bu on iki Ağustos'a kadar etkili bir durum. Merkür Retro bittikten sonra e, bugünden mahkeme dava gibi bir durumunuzla karşı karşıya kalırsanız daha rahat bir akışta olacaksınız. Eğer evliyseniz eşinizin ailesinden haberler gelebilir. Belki onların bazı durumları olacak. Onlarla aynı gündemleri paylaşmak zorunda kalabilirsiniz. Yayıncılık işiyle uğraşıyorsanız Bunlarla bazı durumlarınız var ise on iki Ağustos'a kadar akış rahat olmayacak. on iki Ağustos'tan sonra daha rahat bir akışta olacaksınız. Bu ayki dolunaya gelecek olursak bu ay dokuz Ağustos'ta Kova burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Sizin doğum haritanızda üçüncü evinizde. Dolunaylar çok önemli etkiler getirir. E, zihniniz, planlarınız çok net olacak. Bazı kararlar vereceksiniz. Belki uzun zamandır bu kararları kafanızda düşünüyordunuz, tasarlıyordunuz. Artık bir netliğe varacaksınız. Üçüncü ev kardeşlerimizi, kuzenlerimizi, akrabalarımızı, yakın çevremizi, yakın muhitimizi anlatır. Onlardan gelecek olan haberler, onların hayatında belki bir önemli bir durumları olacak, onları duyuracaklar. Onlar bir netliğe kavuşacak ve bunu size, size duyuracaklar belki. Üçüncü ev eğitimleri de as, anlatır. Aslında dokuzuncu ev eğitim alanı tetikliyor. Üçüncü ev eğitim alanı tetikliyor. Sanki sizin hayatınızda eğitimle, sınavla ilgili konular olacak. Bununla ilgili netleşmeler gerçekleşecek hayatlarınızda. Aslında belki hani e, yirmi iki Temmuz'dan beri zaten böyle bir etkideydiniz. yirmi iki Ağustos'a kadar da siz böyle bir etki o etkide olacaksınız. E, ama bu dol dokuz e, Ağustos'ta dolunayın etkisiyle eğitimle ilgili bu o sonuç elinize geçecek. Üçüncü ev ticari faaliyetlerinizi anlatır. Ticari faaliyetiniz var ise, iş kurmak istiyorsanız bununla da ilgili artık bir, bir netliğe kavuşacaksınız. E, seyahat alanını da etkiliyor. Belki küçük küçük seyahatlere çıkabilirsiniz. Veya aracınız varsa aracınızla da ilgili artık bir e, netlik oluşacak hayatınızda. Onun sonucu elinize geçecek. E, mesela aracınızı satmak, araç almak, öyle bir gündeminiz varsa artık bunun kararını kesin vereceksiniz. Onun sonucuna varacaksınız. O netleşecek. Ailevi konularda da netleşme olabilir. Ağustos itibariyle, yirmi iki Ağustos itibariyle Güneş Başak Burcu'na sizin tepe noktanıza geçecek. E, kariyeriniz, toplumsal statünüz çok ön planda olacak. yirmi Ağustos, yirmi iki Ağustos'tan sonra kariyerde parladığınız bir dönem olacak. Yeni iş fırsatlarıyla karşı karşıya gelebilirsiniz. Ailevi bazı gündemleriniz hayatınıza girebilir. Evlilik, nişan, söz, kına gibi bazı durumlar hayatınızda yaşanabilir. Mars geçişine gelecek olursak Mars yedi Ağustos itibariyle Terazi burcuna sizin on birinci evinizde seyahat etmeye başlayacak.
Bu alan kariyerin getirileri, hayalleriniz, umutlarınız, arkadaşlarınız, sosyal çevreniz, bir dernek veya vakıftaysanız bunlarla ilgili mücadele vereceğinizi gösteriyor. Ağustos ayı boyunca belki sosyal çevreniz, arkadaşlarınızla daha fazla mücadele etmek zorunda kalabilirsiniz. Ee, arkadaşlarınızla gereksiz gerilimler içinde kendinizi bulabilirsiniz. Ee, bunlar gereksiz sıkıntılar yaşatabilir size. Onlarla iletişim sorunları çok fazla yaşayabilirsiniz. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Veya arkadaşlarınızın hayatında mücadele edecekleri birçok konu olacak belki. Siz onlara yardım ederken çok fazla mücadele etmek zorunda kalabilirsiniz ya da enerjinizi onlara harcayabilirsiniz. Aslında Mars'ın hani birde, yedide, dörtte orada olmasından on birinci evde olması daha iyi. En azından daha çok fazla arkadaş çevrenizi etkiliyor. iki bin yirmi beş tüm aileyle size güzellikler getirsin sevgiler.